altıncı Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa otuz bir cevapları F C M yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altı. Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları F C M Yayıncılık Sayfa otuz bir. Hazırlık Çalışması. Birinci bir gün içinde kılınan beş vakit namaz hangileridir? Büyüklerinizden bilgi alınız. Cevap: günde beş vakit namaz kılınır. Bunlar sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarıdır. Namazların rekat sayıları ise şu şekildedir. Sabah namazı rekat sayıları. Sabah namazı güneşin doğu işe imsak vakti arasındaki süre içinde kılınır. dört rekattır. Sırası ile iki sünnet, iki farz. Öğle namazı rekat sayıları. Öğle namazı öğle vaktinde kılınır. Ancak günlerin uzaması ve kısalması ile alakalı olarak her zaman aynı dakikada kılınmaz. on rekattır. Sırası ile dört ilk sünnet, dört farz ve iki son sünnet. İkindi namazı rekat sayıları. İkindi namazı öğle namazının bitiş zamanından sonra kılınabiliyor. Ancak bitişinin ilk kırk beş dakikasında kılınması tavsiye edilmiyor. Ezandan sonra kılınması daha doğru olarak kabul ediliyor. sekiz rekattır. Sırası ile dört sünnet, dört farz. Akşam namazı rekat sayıları. Güneşin tamamen batması ile akşam namazı vakti başlar. beş rekattır. Sırası ile üç farz, iki sünnet. Yatsı namazı rekat sayıları. Akşam namazından sonra yatsı ezanı ile kılınır. on rekattır ve ek olarak üç rekat vitir namazı vardır. Bunlar sırasıyla dört ilk sünnet, dört farz, iki son sünnet ve üç vitir. İkinci namaz ibadetinin önemiyle ilgili bir ayet ve bir hadis bulup defterinize yazınız. Cevap: namazın önemiyle ilgili ayetler. Namazlara, özellikle orta namaza devam ediniz. Bakara Suresi iki yüz otuz sekiz. Şüphesiz ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Ankebut Suresi kırk beş. Eğer tövbe ederler, namazı kılarlar, zekatı verirlerse onları serbest bırakın. Tevbe Suresi beş. G. C'nin bir bölümünde de uyanıp kalk ve sana mahsus olmak üzere nafile namaz kıl, ola ki bu sayede Rabbin seni övgüye değer bir makama ulaştırır. İsra Suresi yetmiş dokuz. Namazın önemiyle ilgili hadisler. Kul namaza durduğunda bütün günahları getirilir. Başı ve omuzları üzerine konulur. Rüku ve secdeye gittikçe dökülür, o insandan ayrılır. Taberani, El-Mumucemussar, Hadis No yedi yüz doksan dört.
Yatsı namazını cemaatle kılan, gecenin yarısını, sabahı da cemaatle kılan, gecenin tamamını ibadetle geçirmiş sayılır. Ebu David, Salat, kırk beş. Münafıklara en ağır gelen namaz, yatsı ile sabah namazını cemaatle kılmaktır. Bunlardaki ecri bilen, sürünerek de olsa, cemaate gelir. Buhari. Üçüncü camilerin toplumsal açıdan önemiyle ilgili bir araştırma yapınız. Yaptığınız çalışmayı projeksiyon ya da etkileşimli tahta yardımıyla sınıfta sununuz. Cevap: Camiler, Müslümanların birlikte ibadet ettikleri özel mekanlardır. Camiler, İslamiyet'in icaplarını, emir ve yasaklarını öğretmek ve bunlara uyulmasını sağlamak için de kullanılır. Camide beraberce yapılan ibadet, yalnız başına yapılandan daha kıymetli ve daha sevaptır. dört. Hazreti Zekeriya, A S S, hakkında peygamberler tarihi ve genel ağ gibi kaynaklardan bilgi edinip arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Hazreti Zekeriya, kendi kavmi tarafından Allah'tan istenen, yine onlar tarafından zulme uğrayan ve sonunda da şehit edilen bir peygamberdir. beş. Kur'an-ı Kerim mealinden Fil suresinin anlamını bulup defterinize yazınız. Cevap: Fil suresinin okunuşu. Bismillahirrahmanirrahim. bir Elem tera keyfe feale rabbüke bi ashabil fil. iki Elem yecal keydehüm fe tadlil. üç Ve ersele aleyhim tayran ebabil. dört Termihim bihicaretin min siccil. beş Fecalehüm keasfin mekil. Fil suresinin anlamı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. bir Görmedin mi Rabbin ne yaptı fil sahiplerine? iki O. Ların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? üç Üzerlerine sürü sürü kuşlar saldı. dört Onlara balçıktan pişirilmiş sert taşlar atıyorlardı. beş Derken onları, yenilmiş ekin yaprağı gibi kılıverdi. altıncı Sınıf F C M Yayınları Din Kültürü Ders Kitabı sayfa otuz bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.